Here we go.
Merhaba Extra Game takipçileri, ben Deniz.
Ben Arda.
Bugün sizlere arkadaşlar ilk başta kutu açılımı yapıp daha sonra yeni efsanevi kartımız olan Kıvılcım.
Oo. Kıvılcım.
Kıvılcım'la ilgili arkadaşlar mükemmel bir deste var arkadaşlar elimizde. Ee, bu desteği geliştiren Arda, yani kardeşim şu an yanımda.
Evet.
Teşekkür ediyoruz ona. İnşallah arkadaşlar kıvılcımınız varsa bence deneyin arkadaşlar. Ee, mükemmel oluyor. Efsanevi olunca bakın nasıl güzel parlıyor ya.
Abi ayrıca bin üç yüz vuruyor. Harika bir şey ya.
Daha bu bir de birinci seviye.
<laughs>
Düşün. Arkadaşlar ee, isterseniz kutu açılımına geçelim.
Tamam.
Ee, kutu açılımından sonra arkadaşlar yaptığımız savaşları izleteceğiz. Ee, çoğu savaşta üç sıfır, e, <coughs> üç bir, e, bunlar şeyler. Bakın normal kupa kasma şeylerinde genelde üç, üç, bakın üç sıfır.
üç bir, üç sıfır. Bakın adamda hatta kıvılcım vardı.
Kıvılcıma kıvılcım ama gösteremiyoruz maalesef. Oyun tekrar mevcut değil diyor. Arda herhalde bayağı gaza gelmiş. Bir sürü savaş yapmış. Arkadaşlar bu arada e, bu oyunun yani sorunu demeyeyim de ne bileyim şeyi, fazla savaş yapınca e, düşüyorsunuz arkadaşlar. Yani oyun bildiğiniz anti destesini çıkarıyor size. Direkt bildiğiniz antisini gösteriyor. Mesela örneğin e, birazdan da göstereceğim ama yine söyleyeyim. Kıvılcım'ın mesela antisi olarak çarpma büyüsü ve dondurma büyüsü arkadaşlar. Çarpma büyüsü Kıvılcım şarj, şarj olarak e, ateş eden bir birim. Şarj tam olurken üstüne bir çarpma atıldığında arkadaşlar e, sıfırlanıyor şarjı. Ya da dondurma atıldığında aynen bu şekilde sıfırlanıyor.
Ve bu da kötü oluyor çünkü oyalıyor beni.
Hem oyalıyor hem askerini öldürüyor. Yani altı iksir arkadaşlar. altı iksir boşa gitmiş oluyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ücretsiz sandık ile sandık açılımımıza başlayalım. İlk başta ücretsiz sandığı açtığımız için pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Ücretsiz, ücretsiz, iskelet. Evet, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar e, küçükten büyüğe gidelim. E, sırada gümüş sandıklarımızı açalım arkadaşlar.
Evet.
elli iki altın, ateş ruhu, altı havan.
Evet. elli bir altın. Kral, bir tane kraliyet devi mi?
<laughs> Oo, bir tane bayağı verdi ya.
Bir tane. <laughs> sekiz goblin.
Evet arkadaşlar, üçüncü gümüş sandığımız.
kırk dokuz altın. Silahşör güzel.
Oğlum bayağı veriyor lan, şuna bak, bir tane.
<laughs> Lan goblin niye verip duruyorsun ya?
Evet arkadaşlar, şimdi altın sandığımızı açmaya başlayalım.
Wow, yüz altmış yedi altın.
yüz altmış yedi altın, beş minyon, dokuz bombacı, on üç iskelet, iki Valkür.
iki Valkür.
Abi çöp çıkıyor ya.
Vallahi ya.
Çöp yani. <laughs> Evet arkadaşlar, taç sandığından bayağı umutluyuz.
Bakalım taç sandığı güzel çıksın bari ya.
İnşallah bir e, legendary kart gelir.
Çünkü KIVILCIM taç sandığından çıkmıştı. Bu yüzden
Kıvılcım taç sandığından çıktı. Evet doğru. Evet arkadaşlar, dört yüz otuz bir altın, iki elmas, dört top, dokuz ateş ruhu, otuz dokuz iskelet.
dört yüz otuz bir altın. iki taç. Of.
Abi bu kadar mı çöp olur?
Çöp çöp çöp.
Oo. Hayır.
Abi altı tane Valkür ne ya?
Hayır.
Çöp verdi ya. Bana resmen çöp verdi ya.
Bu arada arkadaşlar, e, yeni gelecek videoda e, ben bir deste buldum. Kendi hesabımda, Black Deniz hesabımda e, Brave Heart dört klanının yöneticisiyim. E, arkadaşlar e, iki gün içerisinde en az bir üç yüz dört yüz yani kupa kastım değil mi?
Evet. Şu anda
Şu an iki bin yüz kırk sekizdeyim arkadaşlar.
evet bayağı kasmışsın.
Brave Heart dört e, klanımız. Bu arada arkadaşlar e, birinci klanımız olan Brave Heart e, bayağı bir kapışmalı gidiyor. T-Royal YouTube, e, Emrecan'a da teşekkür ederiz. E, bizim hakkımızda iyi şeyler söyledi. E, bu arada dördüncüyüz. Ya durmadan düşüyor çıkıyor düşüyor çıkıyor. Ama anlamadım yani T-Royal'den e, casus olarak mı geliyorlar, ajan olarak mı yoksa dost olarak mı bilmiyorum. Bizim adamlarımız alınıyor oraya, yükseliyorlar, sonra düşüyorlar falan. Bir de bu arada Türkiye klanıyla birleşmişler herhalde.
Evet, o yüzden de bizi geçip duruyorlar hep adamlar.
Ee, neyse, başarılarının devamını dileyelim arkadaşlar. Emrecan da e, buradan belki izlerse ya da onu izleyenler e, iletirse selamımızı iletsin arkadaşlar. Brave Heart'tan sevgiler. Evet arkadaşlar, e, destemiz hakkında, e, destemiz bu. E, Kraliyet Devi, Minyon, Kıvılcım, tabii ki de olmazsa olmaz çünkü Kıvılcım destesi bu. E, Alev topu, barbar, barbar dokuz seviye. dokuz seviye ne zaman yaptın?
Bugün yaptım. Yine oldu ya.
Oo, bayağı iyi. Ee, yeni kart olan Ateş Ruhu altı seviye iksir toplayıcı ve yedi seviye çarpma. Evet arkadaşlar, e, şuradan mesela bir e, kazanılan ama bir sıfır değil de şöyle üç sıfırları bir izletelim.
Heh. Bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle biraz hızlandırıyorum. Şöyle yapalım. Evet. İkisi de sekiz seviye kraliyet devini saldı.
Evet, kraliyet devinin arkasından kıvılcımı salacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra barbarla falan derken adamı oyalayacaksınız. Ve böylece kıvılcım oraya gidecek ve gördüğünüz gibi bin üç yüz çakıyor.
Oo güm. Abi. Abi mükemmel ya.
Evet. Harika bir, böyle nasıl desem ya. Uf.
Ya mükemmel, güçlü bir kart bir de.
Süper ya, süper.
Ya yani mesela karşında böyle anti olmasın ya da mesela adamı böyle e, minyon sürüsüyle ya da minyonlarla şey yapıp böyle önden atıyorsun minyonu. Adam senin üstüne çarpma atıyor. Sen arkadan kıvılcım yapınca çarpması boşa gidiyor. Mesela biraz önceki olduğu gibi.
Aynen. Aynen. Bir de arkadaşlar bu destede hani mesela size minyon sürüsü attı diyelim. Arkadaşlar ateş ruhunu saldığınız anda zaten tek yiyor.
<laughs> Bu arada üç oldu. Sen konuşana kadar üç sıfır.
<laughs>
Yani arkadaşlar desteği cidden şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Şu bir sıfırlık ya bakalım.
Klanımızdan Mustafa Savaş'la yaptım.
Ee, Mustafa Savaş. Oo.
Evet, izliyoruz.
Bu adamı severim. Ee, Klan'dan Mustafa Savaş. Braveheart üç. Bu arada arkadaşlar hani e, normal kupa kasma savaşlarında destesini bilmediğiniz için rahat rahat üç sıfır, üç bir yenebiliyorsunuz. Fakat e, bu klan savaşlarında, dostluk savaşlarında rakip sizin desteğinizi gördüğünde gördüğü için yani direkt anti bir deste oluşturabiliyor. O yüzden pek üç sıfır olmayabiliyor. Gördüğünüz gibi bir sıfır ama yine de yenmişiz. Bu arada yenildiğimiz maçlardan da bir iki tane göstereceğim arkadaşlar.
Ayrıca arkadaşlar cehennem anti oluyor bayağı bir. Ama onu da alıyor yani. Baksana.
Ya cehennem cidden bayağı anti. Bak bak kıvılcım. Ah dönem.
Tek atıyor, tek atıyor ve o.
Hadi. Oh yeah.
Süper ya, süper ya.
Şöyle yapalım. Çünkü sonucunu biliyoruz.
Şu anda üçe girmeye çalışıyorum.
Belki ikiye girmeye çalışsan alırdın.
O da olabilir. Baksana şurada alacaktım bak.
O iki kıvılcım. Of of süre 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 süre.
yedi yüz yirmi beş kaldı. Bir tane atsa gidecek. Evet, iki tane kıvılcım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvılcımın önüne e, kraliyet devini koyduğunuzda oluyor. Mesela aynı şekilde e, Mustafa Savaş'ın e, mesela e, bakın üç bir P T Emir. Bu da bizim klanımızdan arkadaşlar. Çok sevdiğim birisi Emir. E, anti bir deste mesela. Görmüş, antisini hemen yapmış. Ya da belki de kendi destesi, bilmiyorum.
Bence kendi destesi ya.
Ee, önceki klan turnuvasında herhalde yine bunu kullanmıştı.
Evet. Bayağı iyi saldırıyor ya.
Evet, izleyelim arkadaşlar. sekiz yüz otuz yedi cana indirdi.
Evet, burada bir hata yaptım arkadaşlar. Neden? Çünkü burada burayı almaya çalıştım.
Ha, ne yaptın Arda ya?
Ama gördüğünüz gibi
Ya çok basit hata ya.
rahat bir şekilde kraliyet devimi aldı.
Ya alır tabii ya. Kraliyet devini tank olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Tek başına hiçbir halt yapmıyor. Size bunu söyleyeyim. Hiçbir halt yapmıyor.
Evet, şimdi bir fake atayım dedim.
Ha.
Ama bu fake de olmadı. Adamın dokuz seviye barbarı var. Yani.
Senin de dokuz.
Tamam, biri aldım ama iki yerden de aldı.
Oo, oo,
İki yerden.
oo. Of. Geliyor beyler. Prens abi ya. Prens ya.
Ne kadar uğraşsam da
Prens cidden var ya. Destansı bir kart ya. Destansı yani. Bu arada üçledi.
üçledi beni.
<laughs> Yani ben şok.
Tebrikler yani, bayağı iyi saldırdı.
Tebrik ederiz. P T Emir. Buradan selamlar. Ee, arkadaşlar mesela şuradan tekrar bir üç sıfırlık bir maç izletebiliriz. Ee, Golem. Golem ve üç silahşör.
Bakın arkadaşlar, bu savaş en sevdiğim savaş olabilir.
Ee, bu son savaş olsun izlettiğimiz arkadaşlar. Ee, deste böyle. Umarım beğenirsiniz. Lütfen yorum yapmayı ve e, arkadaşlarınızla desteği isterseniz paylaşın. E, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada altmış abone olduk. Neredeyse geçmek üzereyiz. E, hepinize çok teşekkür ediyorum.
E, Brave Heart ailesine de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, cidden e, emeği büyük. Furkan kardeşim var. E, biz kurmuş gibi olduk ama yani o bayağı işte yürüttü, büyüttü. Şu an dört klanımızla e, Türkiye'deyiz. Sıralamadayız.
Arkadaşlar çok rahat bir şekilde aldım adamı.
Yani gördüğünüz gibi artık deste bu arkadaşlar. E, isterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Size kalmış. Ama kıvılcımınız varsa kullanın derim. E, bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, videoyu beğenmeyi ve e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.